Kimden tarafı olduğunu anlatamadıkları için sadece kime karşı olduklarını anlatırlar. Bu yetmez. Kime karşı olduğunu anlattıktan sonra kimin tarafında olduğunu söylemezsen eûzü'yü çekmiş, besmele'yi çekmemiş olursun. La ilahe demiş, illallah dememiş olursun. Evvela la ilahe diyeceğiz, kime karşı olduğumuzu ilan edeceğiz. İllallah diyerek de tarafımızı, kimin yanında olduğumuzu, kimi kabul ettiğimizi, reddimizin aksine kabulümüzü de ilan edeceğiz ki bir manası olsun. Bunu anlatan ayeti geçen sizinle beraber okumuştuk. Femen yekfur bit tağut ve yu'min billah. Bakara iki yüz elli altı. Tağutu inkar etmeden Allah'a iman edemezsin. Böyle bir karma din yok, böyle bir karma inanç yok. Biz bile kendi evladımızdan bizden başkasına itaat etmemesini, sadece bizi dinlemesini isterken onun üzerinde her türlü hakka sahip olmamamıza rağmen bunu isterken ki Allah her türlü hakkı üzerimizde taşırken ve üzerimizde sahibimiz, onun yarattığı arzda, onun yarattığı bedenle, onun yarattığı rızıklarla beslenip, onun verdiği hayatı yaşarken ona eğer şerik, ortaklar bulup da onu onun yanına başkalarının sevgisini de koyuyorsak, işte o zaman hayırsız evlattan daha öteye hayırsız bir kula dönüşmüş oluruz. Onun için Allah diyor ki فَاعْبُدُوا مَا شِئْتُم مِّن دُونِ. Ben böyle bir sevgi istemiyorum, böyle bir din istemiyorum. Sadece benim indirdiğime uymayacaksanız kime uyduğunuzun da hiçbir önemi yoktur. İhlas-ı dini ile ağyarını mani, dışarıda olması gerekenleri hallettik. İkmalü din ile bunu yemek üzerinden biliyorsunuz örneklendirmiştik. Şöyleydi. E, yemekte evvela içine konulacak malzemeleri bir yere toplarsın. Orada yemeğin içine karışması, yanlışlıkla bile karışması mümkün olacak olan tuz, yağ, şeker her neyse onun dışında orada bir tane tuz ruhu var. O da tuz var başında ama tuz ruhu. Yemeği bozar. Onu bir çıkaracaksın. Efendim şey var, ne derler, çamaşır suyu var. Onu bir çıkaracaksın, zehirli. Burada başka şeyler var. Efendim sirkeler var. Onları çıkaracaksın. Onlar ekşi. Ben tatlı bir yemek yapacağım. Öyleyse ağyarını mani olmaması gerekenleri dışarıda bırakmak için evvela ihlas-ı dini, dini damıtmak, dini Allah'a has kılarak sadece Allah'tan geldiği şekliyle beşer eli dokunmamış, beşer fikri girmemiş olan bir dini bu şekilde benimsedikten sonra ikmalü dine geçeceğiz. Geçen hafta örnekler vermiştik. Biz kullar olarak demiştik, her birimiz aldığımız, üzerimize aldığımız vazifeyi en güzel şekilde yapmaya çalışırken Allah üzerine aldığı vazifeyi inne aleyna lel huda ve inne lena lel ahirete vel ula. Doğru yolu göstermek bize aittir. Çünkü ahiret de bize aittir, dünya da bize aittir. Din dediğimiz şey dünya mutluluğunu sağlamak için gelmez.